Pesic ve İlyas. Şenol. Tekrar İlyas, tekrar Şenol. Şenol vurursa tehlikeli olur ve son anda Simovic kornere çeliyor gerçekten. Birbirinden güzel hareketler ve karşılaşmanın otuzuncu dakikasına girerken Galatasaray Kalesi'nin yaşadığı tehlike bir kere daha görüntüye geliyor. Semih. İsmail karşılıyor Semih'i. Tekrar Sefer. Adnan. Bülent Yaşar'la karşı karşıya vuruyor ancak Yaşar'ın kucağında kalıyor top görüntüde Bülent. İlyas ve Önder. Pesic. Pesic. Önder. Şenol kaleciyle karşı karşıya out. Görüntüde Şenol Fenerbahçe'nin maç başından beri yakaladığı en önemli gollük pozisyon bir kere daha görüntüde. Abramçik. Sefer. Adnan. Adnan ortalıyor. Bülent vuruyor ve top filelerde. Karşılaşmanın otuz altıncı dakikasında Bülent'in golüyle Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Gol bir kere daha görüntüye geliyor değerli seyirciler. Galatasaray sağ kanatta önce orta alanda sonra sağ kanatta hazırlık pasları yapıyor ve bitirici pası Adnan veriyor ve Bülent'e sadece topu filelere göndermek kalıyor. otuz altıncı dakikada Bülent'in golüyle Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır ve Sarı Lacivertler oyuna yeniden başlıyorlar. Repçiç, Pesic, Şenol, Müjdat. Şenol'da kalıyor, top şut şansı arıyor. Pesic vuruyor ve yandan dışarı gidiyor. Repçiç görüntüde şut atan futbolcu bu arada. Fenerbahçeli teknik adamlar Veselinovic, Nedim Güner ve Erol Togay görüntüdeydi. İlk yarının son beş dakikasına giriyoruz. otuz altıncı dakikada Bülent'in attığı golle köşe bayrağına altı metre mesafede ve kale çizgisinden yarım metre uzaktaki bu serbest vuruşu Pesic kullanacak. Ceza alanının içerisi oldukça kalabalık. Pesic uzak direğe doğru kullanıyor. İlyas Önder vuruyor ve top Simovic'te kalıyor.
elli birinci dakika ve Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğü devam ederken Sarı Kırmızılar İsmail'in topu kaybetmesiyle yeni bir atak şansı elde ettiler. Semih Cem'den sıyrılmak istiyor. Semih ortalıyor. Bülent vuruyor ve top yandan dışarı çıkıyor. Yaşar son anda müdahale ediyor. Korner. elli birinci dakikada Fenerbahçe defansının üst üste doğan hatalarından Bülent yararlanamadı. İşte bir kere daha görüntüye geliyor. Bülent vuruyor ve Yaşar son anda refleksle müdahale ediyor ve korner. Şimdi Abramçik bırakıyor. Fatih ve üstten out. Karşılaşmanın üçüncü dakikası. İlk yarıda Bülent'in attığı golle Fenerbahçe karşısında Galatasaray bir sıfırlık üstünlük sağladı ve bu üstünlüğünü sürdürüyor. Bülent Bülent atağı sürdürüyor. Ortalarsa tehlikeli olabilir Bülent. Ortalıyor ama Sefer. Abramçik, Cem. Abramçik vuruyor ve kaleci Yaşar topu kornere çeliyor. Hüseyin atak yapıyor ve kalecinin üzerinden aşırıyor. Dışarı gidiyor top, yandan out. Görüntüde Hüseyin ikinci yarıda Sarı lacivertli takımda görev aldı. Topla buluştu. İşte şimdi bir kere daha seyretme fırsatı buluyorsunuz. Kalecinin üzerinden aşırdı ama top yandan dışarı çıktı. İsmail, Hüseyin, Pesic, tekrar Hüseyin. Hüseyin ceza alanına sokuluyor. Şut şansı arıyor, vuruyor ve top yandan filelere takılıyor. Gol oluyor. Evet. Karşılaşmanın yetmiş sekizinci dakikası değerli seyirciler. Gol bir kere daha görüntüye geliyor. Galatasaray bir, Fenerbahçe bir. Oyunun bitmesine on iki dakika kala Fenerbahçe ilk yarıda Bülent'in attığı gole Hüseyin'le karşılık veriyor ve durum bir bir oluyor. Pesic ve Erdoğan.
Selçuk. İlyas'la bir duvar pası. Selçuk kaleciyle karşı karşıya vuruyor, yandan out. Fenerbahçe'nin yakaladığı en büyük gol fırsatı bu son saniye içerisinde ve bundan Selçuk yararlanamıyor. Evet, belki de Cumhurbaşkanlığı Kupası'nın doksan dakika içerisinde bitmesini sağlayacak bir pozisyondu bu, ancak bundan Selçuk yararlanamadı ve Sadık Deda bir kere daha yardımcılarına bakıyor. Simovic'in sakatlığı sırasında geçen süreyi oyuna eklemiş olacak ki henüz düdüğünü çalmış değil. Simovic kale vuruşunu kullanıyor. Cem, sarı kırmızılılar taç atışı kullanıyorlar. Abramçik ve Sadık Deda karşılaşmanın doksan dakikalık bölümünün bittiğini işaret ediyor. Cüneyt serbest vuruş kullanıyor. Müjdat, Pesic, Halil İbrahim. Gerilerden gelen futbolcu Cüneyt kalecinin üzerinden aşırmak istiyor ve başaramıyor. Cüneyt mutlak gollük durumdan yararlanamıyor. Fenerbahçe defansı bir an için offside diye duraklamıştı oysa şimdi görüntüye geliyor. Geriden çıktı Galatasaraylı futbolcular. Cüneyt bu pozisyondan yararlanamadı ve kaleci Yaşar topu kontrol ettikten sonra arkadaşlarına gönderdi. Evet, uzatma bölümünün artık son saniyeleri. Selçuk Cüneyt'le mücadele ediyor. Erdoğan ve Sadık Deda ilk yarıyı bitiriyor uzatma bölümünde. Takımlar oyun alanında yer değiştirecekler. Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda bir karşılaşma ikinci defa penaltı vuruşlarıyla belirlenecek. Kale arkasındaki görevlileri uyarıyor. İsmail ve Simovic penaltı vuruşlarının beklentisi içerisindeler. Sadık Deda Simovic'e de uyarıyor. Kale çizgisi üzerinde hareketsiz, ayaklarını özellikle hareket etmeden durmasını söyledi. Engin Kurt kale çizgisi üzerinde takip ediyor. Diğer hakem Ergüder Yılmaz da yardımcısı orta yuvarlak içerisinde. İsmail vuruş için işaret bekliyor ve Sadık Deda verdi işaretini, vuruyor ve top filelerde. Fenerbahçe ilk penaltı vuruşunda Gol kazanıyor. Şimdi sarı kırmızılı takım penaltı vuruşu kullanacak ve ceza alanı içerisine giden futbolcu olmadığına göre Simovic Galatasaray'ın ilk penaltıcısı. Simovic geliyor, topun üzerine doğru vuruyor. Kaleci Yaşar karşılıyor ve ilk penaltı vuruşundan Galatasaray yararlanamıyor değerli seyirciler. Birinci penaltı vuruşlarında Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü var. Fenerbahçe'nin ikinci penaltı vuruşu için İlyas geliyor ceza alanı içerisine. Galatasaraylı teknik adamlar huzursuz bu kaçan penaltı vuruşundan sonra. İlyas da duran topları çok iyi kullanan bir futbolcu ve şimdi Fenerbahçe'nin ikinci penaltı vuruşu için hazırlık yapıyor. Yine Simovic kalesinde Sadık Deda işaretini veriyor. İlyas geliyor, vuruyor ve Fenerbahçe'nin ikinci penaltı vuruşu da golle sonuçlanıyor. Galatasaray'da ikinci penaltıcı Abramçik. Evet, Yugoslav kaleciden sonra Federal Almanyalı bir başka yabancı futbolcu Galatasaray'da oynayan Abramçik ikinci penaltı vuruşunu kullanacak. Abramçik vuruyor ve top filelere gidiyor. Şimdi ikinci penaltı vuruşlarında Fenerbahçe'nin iki birlik üstünlüğü var. Hüseyin üçüncü penaltıcısı Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe takımının üçüncü penaltıcısı. Fenerbahçe'ye penaltı vuruşlarına kadar taşıyan golü, beraberlik golünü sağlayan Hüseyin. Evet, Sadık Deda vuruş işaretini verdi. Hüseyin geliyor, topun üzerine vuruyor ve Hüseyin'in vuruşu da golle sonuçlanıyor. Fenerbahçe üç penaltı vuruşunu da golle sonuçlandırmış durumda. Galatasaray'da şimdi üçüncü penaltı vuruşu için Raşit hazırlık yapıyor.
Raşit eski bir Fenerbahçeli futbolcu, hatırlayacaksınız. Şimdi Galatasaray'da görev yapıyor. Fenerbahçe'de de eski bir Galatasaraylı futbolcu. Erdoğan geri dörtlünün sol kanadında oynamıştı. Galatasaray'ın üçüncü penaltıcısı Raşit. Sadık Deda işaretini veriyor. Raşit geliyor, vuruyor ve top filelerde. Gol ve Galatasaray üçüncü penaltı atışında ikinci golünü sağlıyor ve Fenerbahçe üçüncü penaltı vuruşlarında üç ikilik üstünlük sağlamış durumda. Fenerbahçe'nin dördüncü penaltıcısı Önder. Kaleci Yaşar bu arada penaltı vuruşu için gelen arkadaşlarına da moral veriyor, onlara bir şeyler söylüyor ve şimdi Önder Fenerbahçe'nin dördüncü penaltı vuruşunu kullanacak. Sadık Deda işaretini verdi. Önder geliyor topun üstüne. Vuruyor ve Simovic karşılıyor. Avantajını kullanamadı. Şimdi Fatih Galatasaray'ın dördüncü penaltıcısı ve bu Galatasaray'a penaltı vuruşlarında eşitlik getirebilecek bir imkan olacak. Fatih de bugüne kadar birçok penaltı vuruşunu gole çevirebilen bir futbolcu. Duran topları iyi kullanan bir futbolcu. Ve bu penaltı vuruşu Fatih için de çok büyük anlam taşıyor. Fatih topun üzerine doğru geliyor, vuruyor ve Yaşar karşılıyor. Yaşar karşılıyor. Fatih de yararlanamadı. Ve Fenerbahçe'nin dördüncü penaltı vuruşları sonunda üç ikilik üstünlüğü devam ediyor. Fenerbahçe'nin son penaltıcısı Selçuk değerli seyirciler. Selçuk Fenerbahçe'de oynadığı birçok maçta penaltı golleriyle takımına puan kazandıran, şampiyonlukta büyük payı olan bir futbolcu ve beşinci penaltıcısı Sarı Lacivertli takımın. Sadık Deda vuruş işaretini verdi. Selçuk topun üzerine doğru geliyor. Vuruyor ve gol. Evet, Fenerbahçe dördüncü penaltıda, beşinci penaltıda dördüncü golünü atıyor artık. Galatasaray'ın penaltı vuruşu kullanmasına gerek yok. Çünkü son penaltı gol bile olsa Fenerbahçe dört iki üstünlük sağlamış durumda değerli seyirciler. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen beş futbol sezonu Cumhurbaşkanlığı Kupası maçıyla sona eriyor. bir bir biten doksan dakikalık bölümden sonra Fenerbahçe'nin penaltı vuruşlarında sağladığı dört ikilik üstünlük Fenerbahçe'ye bin dokuz yüz seksen dört yılında getirdiği Cumhurbaşkanlığı Kupası'ndan sonra bir yeni Cumhurbaşkanlığı Kupası daha getiriyor.
Tebrik ederim. Çok mersi, teşekkürler. Sezon sonu olmasına rağmen çok başarılı bir futbol ortaya koydunuz.
Geri git, geri git Allah aşkına, geri git.